Merhaba değerli izleyicilerimiz. Canım Annem dizisine hoş geldiniz. Sonunda hepimizin istediği oldu ve Melek polisler tarafından yakalandı. Murat ile Nazlı da şu anda gerçekten oldukça mutlu ve rahat bir nefes aldılar. Melek'in yaptıklarını Nazlı duyunca tabii ki oldukça üzüldü. Fakat Melek'in yakalanması konaktaki herkesi çok mutlu etti. Nazlı ise geçmişte Melek'in dediklerine inandığı için şu anda oldukça pişmanlık yaşıyor ve bu yüzden de Murat'tan özür diledi. Kenan da şu anda Murat'a oldukça yardımcı oldu ve Melek'in yakalanmasında Kenan'ın oldukça büyük bir payı var. Fakat Kenan şimdilik Melek tarafından vurulmuş olsa da Kenan'a bir şey olmayacak ve ilerleyen bölümlerde tekrar iyileşecek. Rüstem ile Melek de bundan sonra Nazlı ile Murat'ın hayatında olmayacak ve Nazlı ile Murat gerçekten oldukça mutlu olacaklar ve ilerleyen bölümlerde ise yeniden evlendiklerini göreceğiz. Zeynep ise iyileşmeye devam edecek ve durumu ise gitgide iyi olacaktır. Öbür taraftan ise Suzan şimdilik iyi ve Burcu ise eve geri döndü fakat Burcu işleri karıştıracak. Furkan Burcu'yu görünce oldukça şok olacak ve Ela da tabii ki bu durumdan rahatsız olacaktır. Fakat bundan sonra ise artık Furkan ile Ela'nın arasına kimse giremeyecek ve Ela ile Furkan tabii ki oldukça mutlu olacaklar. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. İyi seyirler.